Herkese selam arkadaşlar. Şehir yapıyoruz. Yeni bölümle karşınızdayız. Yağmur da bizimle birlikte her zamanki gibi. Efe yanımda.
Her zamanki gibi ben de. Aynı.
Şimdi arkadaşlar buraya özel bir alan yapmıştık. Buraya minik böyle villalar olacak. Yalı tarzı yani kendine özel ama tek böyle tek odalı falan ufak böyle. Lüks yani. Şuraya havuz olacak. Efe alta kapalı otopark yapacak. Ben de villaların yapımına başlayacağım. Şimdi bir tane villanın yapımıyla başladım. Efe sen de otoparkı yapmaya başla. Öyle boş boş durma.
Aynen öyle. Yok. Blok aldım ben.
Geçen bölümde Esat'ın attığı villa tarzında bir villa yapacağım arkadaşlar. Yani görüntüsü şık olmasını umut ediyorum yani. Önüne süsler falan koyacağız. İçerisi böyle olacak. Şöyle çevresine şu bloğu kullanmak istiyorum. Altına belki şöyle. Tasarıma bakacağız zaten biraz sonra. Bakalım şöyle. Bence böyle fena olmaz. Güzel olur. 1, 2, 3 üzerine bu. Yani güzel olursa siz de yaparsınız arkadaşlar da ben de pek de güzel olacağını zannetmiyorum. Çünkü benim yaptığım yapılar nedense detayı güzel oluyor ama uzaktan baktığın zaman hiçbir alta benzemiyor. Böyle bana öyle geliyor. Ben yapıyorum böyle. Uzaktan 10 numara. Yani uzaktan kötü, iç detayı falan çok güzel. Ama uzaktan böyle yapı yaptığım zaman nedense ben beğenmiyorum çok fazla. Ya köprü falan güzel ama yapı yani ev olarak yaptığım zaman mesela böyle bir şey mesela pek beğenmiyorum. Ata benzedi. Bu ne oğlum? Şunları siyah çevirelim. Şimdi alta şöyle şu blokları geçelim bakalım nasıl olacak. Deneme yanılma yöntemiyle biraz yapacağız. Çünkü aklımda herhangi bir plan yok. Proje yok. Plansız, projesiz dalıyoruz. Mesela bu ön tarafa genel cam bloklarla bir şekil veririm. Çünkü burası villanın önü. Mini villa bunlar zaten. Mini mini villa. Şöyle bir şekil. Lan ulan yanlışı kırdık.
Yani şu iki blok da aynen böyle gayet güzel. Bence süper oldu. Girişi böyle, çıkışı böyle olsun. Burası zaten bahçe çıkışı olduğu için çevrelerini falan kapatacağız. Neyle kapatacağımı da biliyorum ben. Bloğun ismi aklıma gelmedi lan. Hemen bulacağım onu. Hemen bulacağım. Ya bulamazsak gider şuradan alırız hemen ya. Dur. Çimen miydi?
Ne alıyorsun?
Şunlar ya. Aa bu.
Şey, yaprak.
Bilmiyorum ismi neydi onların ya. Meşe yaprakları. Aynen yaprakmış. Böyle villanın çevresinde şöyle bir kapama payı olacak zaten. Hani bahçeler birbirine karışmasın diye. Evet bak o güzel bir detay oldu mesela. Ya ben detayda güzelim. Güzel yapıyorum detayda ama genele baktığın zaman hoşuma gitmiyor ya. Ulan uçan adam var orada. Sen misin ha? Diyorum biri uçuyor orada ama. Evet genel cam detaylı bir villa olsun ya. Cam detayı güzeldir. Cam detayı güzeldir abi. Biz biraz yapalım arkadaşlar. Ben bir yapayım. Yaptıktan sonra videoya gireyim. İlerleyen süreçleri göstereyim sizlere. Arkadaşlar yapmaya devam ediyoruz. Vallahi bayağı zor ya. Yani şöyle bir yaptım. Bir tane villa yaptım arkadaşlar. Şöyle basit. Böyle tarz bir şey oldu. Siyah blokları falan kaldırdım. Bence güzel oldu. Fena değil. Ama yapmak gerçekten zor yani. İnsanın canı çıkıyor abi bunları yaparken. En son detay falan yapıyorsun bir de. Bir de çok fazla var. Efe'nin otoparkına da bakacağız biraz sonra.
Ben otoparkta yavaştan hani çizgileri falan çekiyorum.
Şimdi biz
Öyle devam ediyorum.
şimdilik böyle yapıyoruz arkadaşlar. Biraz da videoda devam edelim dedik. Bitmiyor ya. Bayağı sıkıntı yani bunları yapmak. Harbiden sıkıntıymış yani. Çünkü hani birden fazla. Bir tane oldu mu yapıyorsun. Tamam okey de. Birden fazla. Bir de bir şey hoşuma gitmedi. Ama onu şimdi söylemeyeceğim. Aklımda bir plan var. Şimdilik devam edelim. Şimdilik devam edelim şöyle. Yani yap yap bitmiyor aga. Uzaktan göstereceğim şimdi sizlere arkadaşlar. Şöyle bu ne lan? Bak bunu yanlış yapmışız. Burada olması lazım bunun.
Bir de simetrik yapmadığım için, hani farklı bir tarz yapmaya çalıştığım için hani bazılarında mesela dikkat etmedim. Yanlış yere blok koymuşum. Şimdi uzaktan size bir göstereyim nasıl gözüküyor. Şöyle karşı yakaya bir geçelim hemen. O işte bittiği zaman harbi güzel olacak. Düşünsene. Hepsinin şu evden olduğunu böyle sıralı burası. Harbi güzel olacak ha. Efe'nin otoparkını bir inceleyelim.
Aynen öyle.
Hop. Oğlum bu otopark girişi niye böyle?
Otopark girişini biraz tek.
Hı?
Şimdi öyle düzelecek.
Tek tek blok blok burayı şey yapmadım. Ben basamak yap.
O yapacağız, daha bitmedi.
Ha. O yarasa basmış burayı.
Şarjı yani.
Otoparkı biraz daha büyütebilirsin bence altı ya. Bir de şu tavan çift blok yapmak lazım ha.
Böyle kalsın orada ışık koyarım ben oraya.
Işık koy o zaman oralara aynen.
Aynen. Ona bir ayar yaparım.
Otopark bence çok büyük olmamış. Yani bu kadar büyük bir siteye
Ama sonuçta villalar da tek tekli olduğu için
bir doğru 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Her villanın iki aracı olsa 14 arabalık park yeri lazım bize.
var var. Üst taraf da var.
Yani üstte bile 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aynen üstte bile 14, altta da 14.
Yani
Yani isteyen bütün arabasının üstte de yani üst o zaman şey olsun. Misafir otoparkı olabilir. Alt tarafta kendi otoparkları aynen.
aynen öyle. Yani çok da küçük değil aslında. Büyük bir otopark.
Değilmiş değilmiş. Evet yeter o zaman, daha büyütme.
Aynen öyle.
Şöyle bloklarımızı koymaya, villalarımızı yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Buraya da şöyle blok döktüm bakın. Kum bloğu ve kuvars bloğu döktüm. Hani inşaat devam ediyor hesabı. İnşaat var hesabı. Oraya onları döktüm. Harbiden buranın inşaatı bayağı sürecek yani. Video dışında biz herhalde buraya bir günümüzü vereceğiz gibi geliyor yani. Bir günümüzü vermesek de bir 2-3 saatimizi kesinlikle veririz yani. Değil mi?
Aynen. Çünkü bayağı bir şeyler var.
Detay falan da yapacağız şimdi. Çatı yapması sıkıntı.
Detay da gerekiyor. Aynen öyle.
Camlar zaten tek blok olduğu için takması sıkıntı.
Evet.
Bayağı bizim bir günümüzü alır burası ya.
Detaylı olduğu için uzun sürüyor.
Bir de bahçelerine bir şeyler oturak koyacağız. Bir şey yapacağız. Ondan sonra bak şimdi şuradan sonrasını yanlış yapmışım hep. Bak buraya kadar doğru. Şu iki hep böyle yanlış koyabiliyorsunuz. Aa mesela şunları yapmamışım. Şunları yapmamışım ya. Şimdi bunların zemini bir gündüz yapsana.
Evet. Ben aşağıda olduğu için göremedim öyle benim.
Bunların aynen. Hepsinin zemini temizlenecek. Zemini blok doldurulacak. Yani gerçekten bayağı işimiz var. Ama bir planım var. Bir iki dakika sabredin arkadaşlar. Bir iki dakika daha şöyle bir çalışmaya devam edelim. Hani bu sürede olmaz. 2 dakika sonra size sürprizi açıklayacağım. Burada kalın. Bir yere gitmeyin.
Şunların en azından zeminini bile bir temizleyeyim. Şuraya baksana, zemin temizlemesi. Oo.
Gerçekten uzun sürecek.
Bayağı sürecek ya. Hani diğer yapılara yapıyoruz. Bir apartman bile yapsak bir tane çünkü.
Yani.
Burası abi devasa bir şey oldu zaten burası.
Ve detayı da gerekli. Detay gerek.
Aynen. Devasa bir yalı kent gibi, yalı şehir gibi bir şey oldu burası zaten. Bunlar yalı oldu bildiğin ya. Villa da değil. Bayağı yalı burası. Ünlüler, şehrimizin ünlülerinin mekanı.
Zaten direkt şeyin kenarı, denizin kenarı.
Aynen. Buraya köylü atarız. Takılırlar.
Aynen.
Köylüler yüzme biliyor mu lan?
Bilmiyordur herhalde.
Köylü yani. Nereden? <laughs> Köylü o nereden bilsin?
<laughs> Hadi
Köylü milletin efendisidir arkadaşlar. Şimdi ufaktan şunu da kırdığım zaman hop, bir tanesi kalsın. Şehrimize bir polis baskını yiyoruz ve inşaatımız durduruluyor. Kardeş kardeş çık oradan kardeş. İnşaat yapmak yok. Bitti bitti bitti.
Ya boya yapıyoruz boya ya. Allah Allah.
Boya moya yok. Çık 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 çık. Arkadaşlar inşaatımız durduruldu. İnşaatımızın durdurulma nedeni tehlike arz etmesi. Gördüğünüz gibi adam burada çocuğunu salıyor villasından. Devletin açıklaması. Bak şimdi birinci villa üzerinden gidelim. Çocuk villasında oturuyor. Çıkıyor kapıdan dışarı. Aa deniz. Bu kadar derin bir deniz mi olur lan villanın kapısında? Boğuldu gitti çocuk. Boğuldu gitti. Kısa süreliğine durduruyoruz arkadaşlar. Buraları önce çit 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 gereceğiz buraların hepsinin önüne. Ondan sonra devam edeceğiz. Çünkü bu videomuz çok uzun olacak. Biz bunları video dışında tamamlarız villaları. Önlerine de çit falan gereriz. Bir başka videoda da tanıtımını çekeriz arkadaşlar buranın. Havuzu falan yapılacak. Belki ikinci videosunu çekeriz hani binalar bittikten sonra havuz yapıyoruz falan diye böyle hani bahçeleri düzenlemesi falan.
Arkaya şuraya belki bir basket sahası falan yapalım.
Ay, şuraya bak, şuraya şuraya. Şuraya çok güzel sitenin basket sahası.
Ben orayı gösteriyorum.
Ha tamam. Bak buraya bir basket sahası, buraya da bir futbol sahası olabilir böyle.
Evet olabilir.
Tenis sahası falan böyle.
Aynen.
İkisinden birini yan yana.
Sitenin hani ortak alanı.
Aynen. Ondan sonra şuraya bir çocuk parkı olabilir. Şu tarafa.
Evet. Burada zaten havuz yok yani.
Havuzu olacak aynen. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla da paylaşın Minecraft'ta oynayan varsa. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Gelecek videoda görüşürüz.
Görüşürüz.